Merhaba, Bay Taktik Video Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günü oynanacak olan Trabzonspor Fenerbahçe maçını E A F C yirmi dörtte simüle edeceğiz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Süper Lig sezonunda Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki şampiyonluk mücadelesi nefes kesiyor ve Trabzonspor Fenerbahçe maçı şampiyonluk yarışını doğrudan etkileyebilecek bir müsabaka. Bu dev derbinin simülasyonunda ben de sizlere maçı anlatacağım. Muhtemel on birleri her iki takıma da tanımladık. Aynı zamanda atmosfer açısından uyumlu olması için Trabzonspor'un stadına en benzer stadı seçmeye çalıştım. Hadi başlayalım. Maç öncesi Trabzonspor soyunma odasından görüntüler. Fenerbahçeli oyuncular da yine ısınmaya geliyorlar. Trabzonsporlu oyuncular maç öncesi ısınıyorlar. E, sahaya çıkıyorlar. Edin Visca görüntüde, Fred görüntüde. İki takım içinde çok önemli oyuncular. Edin Dzeko'nun vuruşuyla dev derbi başlayacak. Her iki takıma da başarılar. Szymański, Djiku. Fred. Fred pası Mert Hakan. Berat gitti oraya. Sağ tarafta Osayi gördü. Osayi, Eren girdi araya. Top Trabzonspor'da kaldı. Denswil, Nicolas Pepe, Trezeguet, Berat, Berat, Eren. Bekledi Eren. Boşluk aradı Eren. Eren Berat'la oynadı. Berat'ın pası Onuachu. Sakatlığı vardı bugün sahada. Cengiz'in müdahalesi Onuachu'ya. Top Fenerbahçe'de kaldı. Oosterwolde. Solda Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi çıktı topla. Ferdi gidiyor. Mendy de yaklaştı. Ferdi'nin pası Dzeko. Fred'e oynadı. Fred. Fred. Onuachu'nun baskısı. Faul var ama hakem oynattı. Top hala Fred'de. Djiku. Oosterwolde. Oosterwolde. Topla çıkıyor Oosterwolde. Oosterwolde gitti. Cengiz'i gördü Osayi. Osayi topu ayağında tutamadı. Taç Trabzonspor'un.
Tacı kullandı Eren Denswil. Denswil. Eren. Eren Elmalı topla gitti. Eren bekledi Eren. Şimdi Trezeguet'in önüne doğru ama Djiku girdi araya. Top Fenerbahçe'de kaldı. Edin Dzeko. Szymański. Edin Dzeko. Szymański. Cengiz Ünder. Kapattılar. Fred. Fred gitti. Tadic, Bania. Nicolas Pepe. Eren. Berat. Berat Ayberk. Özdemir, Berat. Trezeguet ile oynadı. Onuachu. Onuachu. Top şu anda Onuachu'da. Onuachu. Onuachu. Münier'i bekledi. Fred bastı aldı ondan topu. Fenerbahçe'ye kazandırdı. Şimdi Cengiz. Cengiz pası hatalı Mendy.
Seyircilerimizin dikkatine.
Eren.
Müsabaka sırasında görevlileri dikkate almanız rica olunur.
Eren Elmalı.
Teşekkürler.
Denswil. Berat. Eren. Eren gitti. Berat'la oynadı. Berat. Berat. Onuachu. Mert Hakan Onuachu'dan aldı. Kontraya kalkma çabası Fenerbahçe'de Dzeko. Top Dzeko'da. Dzeko Tadic'i gördü. Ferdi de geldi. Sol taraftan Ferdi, Meunier. Ferdi. Top hala Ferdi'de. Szymański, Tadic. Ferdi. Ferdi. Çıkarttı dışarıya. Mert Hakan şut. Etkisiz bir vuruş. Mert Hakan'dan. Tam yayın üzerinden vurdu. Mert Hakan. Top kaleyi bulmuyor. Uğurcan kullanacak kale vuruşunu, dakika yirmi beş. Uğurcan Denswil'le kısa oynadı. Denswil. Denswil. Eren'e bıraktı ama pas hatalı. Cengiz Ünder'in ara pası Szymański'ye geçmedi. Mendy kazandırdı takımına. Şimdi Uğurcan da Meunier ile oynadı. Meunier. Meunier. Benjamin Mendy. Mendy. Meunier. Meunier. Bekledi Meunier. Top hala onda. Meunier topla kat etti. Meunier şimdi Edin Visca'yı gördü. Edin Visca. Edin Visca. Onuachu. Onuachu. Oosterwolde. Hemen baskı yaptı Trabzonspor ama alamadı. Oosterwolde kritik müdahale. Mert Hakan. Tadic'i gördü. Szymański. Edin Dzeko. Cengiz Ünder. Cengiz. Denswil de orada. Denswil çok rahat. Trezeguet. Berat. Önde kaldı Fenerbahçe. Edin Visca. Onuachu. Onuachu Fred. Onuachu top tutamıyor. Meunier. Ama top Trabzonspor'da kaldı. Mendy, Visca. Edin Visca. Visca gitti. Visca. Onuachu'da kaldı top şimdi. Onuachu, Djiku girdi araya. Kazandırdı topu Fenerbahçe'ye. Tadic, Ferdi. Dakika otuz yedi. Ferdi.
Ferdi Oosterwolde. Mert Hakan Yandaş. Cengiz Ünder. Cengiz ters kanatta Ferdi'yi gördü. Ferdi. Ferdi gitti orada. Ferdi Visca ile mücadelesi Visca. Gitmesine izin vermedi. Taç Fenerbahçe'nin. Ferdi şimdi Fred de oynadı. Szymański. Tadic. Tadic şut savunmadan sekti. Ve korner dakika kırk iki. Szymański kullanacak korneri Fenerbahçe'de. Szymański çok adamla gelmedi Fenerbahçe. Savunma güvenliğini ön plana aldı. Dzeko. Uğurcan hemen çıktı ve aldı topu. Uğurcan. Şimdi Trezeguet'e doğru Osayi. Berat. Top Trabzonspor'da kaldı. Mendy. Berat. Münye ve ilk yarı bitti. Trabzonsporlu seyirciler görüntüde. Nicolas Pepe görüntüde etkili olamadı. Yıldız isim. Ve ilk yarı sıfır sıfır bitiyor. Hemen ikinci yarıya başlayalım. İki takımın da net pozisyon bulamadığı bir ilk yarıydı. Özellikle Onuachu çok top kaptırdı. İkinci yarıya Trabzonspor başlıyor. Berat. Ryan Bania. Berat'la oynadı. Berat. Berat Ayberk Özdemir. Berat gitti. Şimdi Eren'i gördü. Eren Osayi var karşısında. Osayi izin vermedi gitmesine Eren'in. Eren şimdi kullanacak tacı. Trezeguet. Trezeguet. Top Trezeguet'de. Osayi. Cengiz Ünder. Cengiz'in pası Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko. Mert Hakan. Fred. Sağda Cengiz Ünder'i gördü. Cengiz Ünder. Denswil. Mendy. Edin Visca. Nicolas Pepe. Onuachu. Sol tarafta Trezeguet'i gördü. Trezeguet bekledi. Berat'la oynadı. Berat şimdi Pepe. Onuachu. Berat ama Onuachu offside. Onuachu offside. Djiku kullanacak. Kale serbest vuruşu Fenerbahçe'de. Djiku. Dzeko'ya doğru Bania vurdu kafayı. Nicolas Pepe. Top Trabzonspor'da kaldı. Onuachu. Onuachu. Mendy. Mendy. Edin Visca ile oynadı. Visca. Nicolas Pepe. Pepe vurdu gol. Pepe vurdu gol. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Derbide Trabzonspor öne geçti. Trabzonsporlu taraftarlar görüntüde. Visca getirdi. Oosterwolde müdahale edemedi. Djiku kapatamadı. Sert şut. Nicolas Pepe'den topun ağlara gidişi.
Nicolas Pepe dakika elli beş Trabzonspor'u bir sıfır öne geçirdi. Ve Papara Park Şenol Güneş Spor Kompleksi'nde Trabzonlu taraftarlar mutlu.
Trabzonspor'un golü on dokuz numara.
Şimdi Fenerbahçe başladı tekrar. Mert Hakan, Cengiz Ünder. Cengiz gitti. Cengiz, Szymański. Szymański geriye döndü Fred. Top Fred'de. Mert Hakan, Szymański, Eren kapattı önünü. Szymański şut Uğurcan. Uğurcan çok iyi yer tuttu. Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği İsmail Kartal'da. Szymański çıktı. İrfan Can Kahveci giriyor oyuna Fenerbahçe'de. Korneri kullanacak şimdi Fenerbahçe. Kısa kullandı Cengiz ve Tadic. Tadic. Cengiz'e oynadı. Djiku. Djiku. Şut denedi, etkisiz bir vuruş. Alexander Djiku görüntüde. Burada döndü, vurdu ama etkisiz. Kale vuruşunu şimdi kullanacak Uğurcan. Trabzonspor'da dakika altmış bir ve altmış birinci dakikada tribünlerde klasik şov başlıyor. Meunier Visca ile oynadı. Visca gitti. Bekledi Visca. Tadic kapattı önünü. Mendy. Pası isabetsiz Oosterwolde. Top Fenerbahçe'de. Mert Hakan. Mert Hakan kaptırdı topu. Onu açıyor. Nicolas Pepe. Pepe gitti. Pepe yerleşti Fenerbahçe savunması. Berat, Mendy. Mendy Edin Visca ile oynadı. Edin Visca şut. Çok tehlikeli Livakovic. Dar açıdan kapatıyor. Burada Visca'nın sert şutu çaprazdan ama Livakovic topun ağlara gitmesini engelledi.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Bir oyuncu değişikliği daha.
Çıkan oyuncu yirmi numara Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder çıktı ve Michy Batshuayi oyunda.
Giren oyuncu yirmi üç numara Michy Batshuayi.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal'dan hamleler. Batshuayi görüntüde. Edin Visca şimdi kullandı korneri. Onuachu'nun kafası. Livakovic. Yine korneri kullanacak Edin Visca. Edin Visca ön direk Nicolas Pepe. Ama hakem bir müdahale olduğunu belirtti ve serbest vuruş verdi. Şimdi Livakovic kullanacak serbest vuruşu. Livakovic, Djiku, Edin Dzeko indirdi İrfan'a. İrfan Tadic'le oynadı. Tadic.
Oosterwolde. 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 Batshuayi'ye doğru Berat. Onuachu. Berat. Nicolas Pepe. Kontra şansı Trabzonspor için. Trezeguet. Trezeguet bekledi. Nicolas Pepe paslaştılar. Eren de şimdi destek verdi. Eren. Eren. Ferdi. Top hala Eren'de. Eren bekledi. Pepe ile oynadı. Pepe. Pepe. Onuachu'ya çıkarttı. Onuachu. Mendy. Visca şut iki sıfır. Trabzonspor Edin Visca ile farkı ikiye çıkartıyor. Trabzonspor taraftarı golün sevincini yaşıyor burada. Nicolas Pepe, Onuachu, Mendy, Visca, tek vuruş Visca'dan sol ayak ve topun ağlara gidişi Edin Visca. iki sıfır önde Trabzonspor dev derbide.
Trabzonspor'un golü yedi numara Edin Visca.
Tribünlerde Edin Visca'nın anonsuyla birlikte çok büyük bir sevinç. Fenerbahçe kalan dakikalarda ne yapacak bakacağız. Oosterwolde. Şimdi Fred de oynadı. Fred geri döndü. Oosterwolde. Tadic. Fred. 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 Bania'dan korudu topu Tadic. Yerleşti Trabzonspor savunması. Mert Hakan. Batshuayi. Eren kapattı. Dzeko. Bania. Hemen kapatıyor Trabzonspor savunması. Onuachu. Onuachu. Edin Visca bekledi. Meunier. Edin Visca. Meunier. Meunier. Onuachu'ya çok iyi pas. Onuachu. Onuachu. Bekledi. Djiku. Djiku kapattı önünü. Livakovic şimdi uzun oynadı. Denswil Visca'dan aldı. Top Fenerbahçe'de kaldı ama Batshuayi. Edin Dzeko. Mert Hakan Dzeko'yu tekrar gördü. Edin Dzeko, kalabalık Trabzonspor savunması, gitmesine izin vermediler. Bir kontra şansı şimdi Trabzonspor için. Edin Visca gidiyor. Hızını kullandı Visca. Edin Visca. Livakovic'le karşı karşıya. Edin Visca. Dakika seksen altı. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor Edin Visca. Trabzonspor üç, Fenerbahçe sıfır. Edin Visca kontrada burada gitti. Sağ ayağının dışıyla on beş metreden vuruşu. Livakovic çaresiz.
Trabzonspor'un golü yedi numara Edin Visca.
Tekrar başladı Fenerbahçe. Dakika seksen sekiz. İrfan Can. Ferdi'yi gördü. Batshuayi. Batshuayi ortası içeriye. Münye savunmasına yardımcı. Mert Hakan'dan önce. Onu açıyor ama top Fenerbahçe'de kaldı. İrfan üç dakika uzatma verdi hakem. İrfan Mert Hakan'a pası. Mert Hakan. Uğurcan kapatıyor. Tadic kullanacak. Korneri. doksan artı ikiye girmek üzereyiz. Tadic, Fenerbahçe savunması kalabalık geldi. Tadic kullandı korneri. Ön direkte Dzeko'dan önce Visca. Trezeguet takımına kazandırdı. Bir kontra şansı daha. Berat gitti şimdi. Berat. Berat. Ama hakem bitiriyor maçı. Dev derbiyi Trabzonspor kazanıyor. Fenerbahçeli oyuncuların maç sonu tepkisi kaybettikleri için Onuachu gitti, İrfan'ı kaldırdı. Çok güzel bir görüntü. Edin Visca'nın yıldızlaştığı maç. Eren'le Batshuayi birbirlerini tebrik ediyorlar. Trabzonspor tribünleri görüntüde. Nicolas Pepe açtı perdeyi. Edin Visca yetmiş dört ve seksen yedide farkı üçe çıkartıyor. Şenol Güneş Spor Kompleksi Papara Park'ta Trabzonspor üç sıfır mağlup ediyor Fenerbahçe'yi ve Trabzonspor soyunma odasından görüntüler geldi az önce. Abdullah Avcı oyuncularını tebrik etti. Maçın istatistiklerine bakalım. Toplu oynamada Fenerbahçe daha önde. Gol beklentisi bir nokta altıya sıfır nokta sıfır yedi. Fenerbahçe'de yüz dört pasa yüz on beş pas. Toplam kazanılan müdahalelerde altıya beş Fenerbahçe önde. Ama başarılı driplinglerde seksen dokuza seksen yedi. Şut isabetinde Fenerbahçe çok gerisinde kalmış Trabzonspor'un seksen üçe yirmi dokuz. Pas isabet oranında da hemen hemen eşitler. Edin Visca'yı maç sonu röportaj verirken görüntülüyoruz. Maçın önemli anlarını tekrar hatırlayalım. Burada Mert Hakan'ın kaçırdığı pozisyon. Ferdi ceza sahası yayına çıkardı. Mert Hakan'ın şutu ama çok kötü vuruyor. Mert Hakan sağ ayak içi şutu. Top dışarı gidiyor.
Nicolas Pepe'nin golüne bakalım. Burada Mendy Visca'yı gördü. Visca Nicolas Pepe ile oynadı. Pepe sert şut sol ayak. Topun ağlara gidişi. Nicolas Pepe sol ayağıyla çok etkili bir vuruş. Ve Trabzonspor tribünlerinin golü olan tepkisi. İkinci golü hatırlayalım. Burada Nicolas Pepe offside'dan aldı. Onuachu, Mendy, pas Visca'ya. Visca sol ayak, tek vuruş çok etkili. Mendy, Visca sert vuruş ve topun ağlara gidişi. Edin Visca'dan Uğurcan görüntüde. Ve son gole bakalım. Yine Edin Visca'nın. Burada Visca kontrada hızını kullandı. Fenerbahçe savunması önde kalmıştı. Sağ ayağının dışıyla ölümcül yere topu gönderiyor. Edin Visca topun ağlara gidişi. Livakovic'in gol sonrası reaksiyonu. on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günü oynanacak Trabzonspor Fenerbahçe maçını sizler için E A F C yirmi dörtte muhtemel on birlerle simüle ettim ve maçı Trabzonspor kazandı. Bakalım gerçekte nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Çünkü şampiyonluk mücadelesini direkt olarak doğrudan etkileyecek bir maç. Eğer Trabzonspor kazanırsa ya da puan alırsa Fenerbahçe'nin Galatasaray'la arasındaki puan farkı açılacak. Fenerbahçe kazanırsa Galatasaray'ı takibini sürdürecek. Hep birlikte heyecanlı bir şekilde pazar günkü maçı da bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle birlikte çok keyifli videolar çekiyoruz. Kanalıma be-, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın sizden ricam. Sizlerin desteğiyle çok güzel içerikler üretiyorum. Bu tarz videoların devamı için desteğiniz çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.